Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Ben çocukluğumdan beri tekvando yapıyordum. Yok, dünya şampiyonu olacağım diye değil. Annem ilkokul ikinci sınıfta çok zayıfsın, bir spora başlamalısın dedi. Ben de kabul ettim. Zaten o beyaz üniformayı giymeyi, arkasında adımın yazılı olmasını hep hayal ediyordum. Yıllar geçti. Ter döktüm, bazen kazandım, bazen kaybettim. Ama her seferinde o mavi minderin üstünde gerçekten bendim. Ne rol vardı, ne maske, ne de okulda olmam gereken uslu kız. Günün birinde hocam bana milli takım kampına seçildiğimi söyledi. Nefesim kesildi. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. İlk düşündüğüm şey annem ne kadar sevinmiştir acaba oldu. Çünkü salonda üçüncü bile olsam sanki olimpiyat kazanmışım gibi sevinirdi. Kamp çok zordu. Bir ay boyunca sadece antrenman, yemek, uyku, telefonlar yasaktı. Geceleri bir saat ailemizi aramamıza izin veriyorlardı. Ama ben çoğu zaman aramıyordum. Çünkü hep aynı soruları soracaklardı. Yorulmadın mı? Ne yedin? Ve ben hep aynı cevapları verirdim. İyiyim, yorulmadım, yemek güzeldi. Sonra gülerdik. Yarışma günü geldiğinde her şey hazırdı. Zihnim odaklıydı. Bedensel olarak hazırım. Kaybedersem ağlamayacağım, kazanırsam çocuk gibi sevinmeyeceğim diye bile kendi kendime söz vermiştim. Ama yarışmadan hemen önce kamp sorumlusu gelip benimle gelmen gerekiyor dedi. Gözlerinde bir şey vardı. Oturdum. Omzuma elini koydu ve dedi ki bir kaza olmuş. Annen ve baban ikisi de. Devamını hatırlayamıyorum. Sanki boğazıma taş tıkandı. Nefes alamadım. Sesim çıkmadı. Sadece oturdum. Ne ağladım, ne bağırdım. İçimde bir şey kırıldı. Sessizce, acımasızca. Yarışmaya katılmasam da olur dediler. Ama zaten içimde hiçbir istek kalmamıştı. Sadece kaçmak istedim o salondan, o andan, her şeyden. Eve döndüğümde ev artık ev değildi. Duvarlar vardı ama huzur yoktu. Annem yoktu, babam yoktu. Sadece kardeşim Emir kalmıştı. On yaşındaydı. Masum gözlerle bana bakıyordu. Ne olduğunu tam anlamasa da eksik olanı hissediyordu. O gece istemeden içimde bir şey uyandı. Bir gurur, belki de bir içgüdü. Şimdi Emir'i ayağa kaldırmak sana düşüyor dedim kendime. Ben bile yaşamayı bilmiyordum. Ama onun için güçlü olmam gerektiğini anladım. on sekiz yaşındaydım. Yasal olarak büyüktüm ama annelik için küçük. Yemek yapmayı bilmiyordum, faturadan anlamazdım. Ama sabah erken kalkmayı, Emir'i okula bırakmayı, sonra bir iş bulup az da olsa para kazanmayı öğrendim. Tekvandoyu bıraktım. Yarışma için değil, hayat için. Zaman geçti. Emir büyüdü ama ben o gün her şeyin ters döndüğü yılda kaldım. Gelişemedim. Zamanım yoktu. Çalıştım. Fast food'da, dil kursunda, sigorta ofisinde, nerede para kazanılırsa.
Bir gün bir iş toplantısında biriyle tanıştım. Adı önemli değil. Çünkü böyle insanlar isimle değil, hisle kalır akılda. İlk başta çok nazikti, yardım teklif etti. Emir'e okul malzemeleri bile gönderdi. Yalnızdım, desteksizdim, güvendim. Ama hiçbir şey bedava değil, özellikle yalnız, yorgun bir kız için. Bir gece konuşma şekli değişti. Artık niyeti belliydi, beni fakirlikten kurtaracağını söyledi. Ama karşılığında detay vermek istemiyorum. Zor. Ama sadece şunu diyeyim. O gece ben sessizce kırıldım, direnemedim. Çünkü aklımda sadece Emir vardı. Okul kayıt parası, evin kirası. O gece irademi vermedim. Gücümü kaybettim. Sonra o adam hayatımdan sessizce çıktı. İstediğini aldı gitti. Ben kaldım bomboş. Ama sabah yine kahvaltı hazırlamam gerekiyordu. Çünkü hayat hislerimize saygı duymaz. Birkaç ay sonra artık her şeyin sonuna gelmiştim. Ama yine de içimde bir kıvılcım kaldı. Belki inat, belki umut. Biriktirdiğim parayla, biraz da borçla eski bir beyaz araba aldım. Sesi vardı, koltuğu yıpranmıştı ama gidiyordu ve bu benim için umut demekti. İlk hafta hemen araçlı yolculuk işine başladım. Sabah Emir'i okula bırakıyor, sonra gün boyu direksiyon başındaydım. Yorgun ama kararlı. Gece para sayarken içimden bir gülümseme geçiyordu. Bu para benimdi. Alın terimdi. Çeşit çeşit insanlar biniyordu arabama. Kimisi sessiz, kimisi çok konuşkan, kimisi kaba, kimisi ince ruhlu. Ama ben öğrendim. Sadece işimi yap, akşam eve dön, Emir'le biraz zaman geçir. Hayat zor ama artık daha iyi. Bir gün sıradan bir gündü. Hava kapalı, serin, yeni bir yolcu aldım. İlk andan farkı vardı. Baktı, selam verdi. Ama bakışlarında seni görüyorum hissi vardı. Sadece bir kez konuştu. Hep bu işi mi yapıyorsun? Evet, dedim. Zor değil mi? Diye sordu. Daha zoru da var, dedim. Sonra sessizlik. Vardık. Teşekkür etti. İndi. Bitti sandım. Sıradan bir yolcu daha. Ama ertesi gün aynı numaradan mesaj geldi. Merhaba. Dün arabada kalbim hafifledi. Uzun zamandır biriyle gerçekten konuşmamıştım. Donup kaldım. Cevap vermek istemedim. Ama ne olduysa yazdım. Rica ederim. Memnun oldum. Her şey işte orada başladı. Bana sık sık mesaj atmaya başladı. Hemen aşığım demedi, özelsin de demedi. Yavaş yavaş, sessizce hayatıma dahil oldu. Sabahları mesaj atardı. Günaydın, bugün kaç yolculuk yaptın? Akşamları sorardı. Emir uyudu mu? Sen nasılsın? Çok yoruldun mu? Yabancılık çekmedim çünkü sözlerinde unuttuğum bir sıcaklık vardı.
Ne acıma ne de merhamet. Sadece sade ve dürüst bir ilgi. Aylar geçti. Anladım ki o da yaralı biriydi. Annesini kaybetmiş, hayatın iniş çıkışlarında savrulmuş, tıpkı benim gibi yorgun bir kalbi vardı. Sanki hayatın yumrukladığı iki kişiydik. Birbirimizi kurtarmak için değil, sadece yanında durmak için bulmuştuk. Bir gün sana aşığım dedi. Ne şiirli, ne gösterişli, sade bir cümleydi. Mesajlarını okuyunca günüm aydınlanıyor dedi. Yanında olmak, seninle susmak bile istiyorum dedi. İlk başta korktum. Hala eski yaralarım tazeydi. Ama zamanla ona izin verdim. Sadece ona değil, kendime de. İlişkimiz kısa sürede ciddileşti. Her şey mükemmel değildi ama bizi birbirimize bağlayan o anlayışı kimse inkar edemezdi. O kadar çok konuşmuştuk ki gizleyecek hiçbir şey kalmamıştı. Bir gün geldi ve seni istemeye geleceğim dedi. İçim titredi. Hem sevindim hem korktum. Çünkü hala ona anlatmadığım bir şey vardı. Birkaç gece sonra oturduk karşılıklı. Evimizdeydik. Emir odasındaydı. Dedim ki, bak, senden önce bilmen gereken bir şey var. Herkesin taşıyamayacağı bir geçmişim var. Derin bir nefes aldım. Gözyaşı dökmeden, kendime acımadan net bir şekilde anlattım. O eski geceyi, o çaresizliği, o kırılmayı. Dedim ki ben o kız değilim artık ama bu benim seçtiğim bir şey değildi. Gerçek buydu. Sessiz kaldı. Uzun bir sessizlik. Bana baktı. Sonra yavaşça dedi ki, ben seni sabah akşam çalışıp Emir'i büyüten, ayakta kalan kadın olarak tanıyorum. Kimliğinde ne yazıyor umurumda değil. Ben kararımı verdim. O gece uzun zamandan sonra ilk defa birinin beni yargılamadan şartsız kabul ettiğini hissettim. Ne merhametten ne zorunluluktan, sadece inanmıştı bana. Birkaç hafta sonra nişanlandık, sade bir tören. Ne gösterişli gelinlik, ne süslü salon, sadece bir tebessüm, bir dolu göz ve elimi sımsıkı tutan biri. Hayat değişti. Zor değildi ama yalnız da değildim artık. Gece birlikte hesap yapardık. Sabah çay içerken sohbet ederdik. Yoruldun mu demesi bile yeterdi. Bu güzel günlerde Emir de büyüdü. Üniversite sınavına girdi, başarılı oldu. Başka bir şehirde bir üniversite kazandı. Giderken onu sarıldım ama ağlamadım. Çünkü bu gidiş aslında bir kazanımdı. Aylar geçti. Ev sessizleşti ama artık yalnız değildim. Yanımda yoldaşım vardı ve içimde yeni bir his, hamile olduğumu öğrendim. İlk başta inanamadım ama sonra kabullendim. Karnım büyüdü, uykularım arttı ama kalbim daha da aydınlandı. Kızımız doğduğunda eşim ağladı, sevinçten. Adını o koydu, Helin. Uykusuz geceler, ilk gülüş, anne deyişi. Her şey yeniden başladı. Hayat eve dönmüştü. Birkaç yıl sadece Helin'le uğraştım, evden çalıştım. Ama içimde bir ses hep diyordu: Sadece evde olamazsın, kendin için bir şey yap.
Bir gece karar verdim. Bir beceri öğrenmeliyim. Haftaya kursa yazıldım. Hesap tutma eğitimi. Sayılarla uğraşmak hoşuma gitti. Zihnim açılmıştı. Helin uyurken ders çalışırdım. Hocam beni destekledi. "Senin yeteneğin var, bırakma" dedi. Sertifikayı aldığım gün sanki bir dağı devirmiş gibiydim. C V yolladım, birkaç yerden red aldım. Sonunda küçük bir şirket beni çağırdı. Part-time muhasebeci arıyorlardı. Görüşmeye gittim, hemen işe başladım. Aylar geçti. Helin'i kreşe bırakır işe giderdim. Hayatımız düzene girmişti. Maddi olarak rahattık. Patron olgun bir adamdı. Önce sadece iş konuşuyorduk. Sonra özel sorular sormaya başladı. Kızın kaç yaşında? Eşin ne iş yapıyor? Mutlu musunuz? Nazik olmaya çalıştım. Cevap verdim ama mesafemi korudum. Bir gün doğrudan söyledi. "Senden hoşlanıyorum." Sözleri içimde bastırdığım duygulara dokundu. Görülmek, beğenilmek, yeniden canlı hissetmek. Önce reddettim. "Evliyim" dedim. Ama o ısrar etti. "Bu sadece dostluk" dedi. Ne olduysa o gün zayıf düştüm. Belki dikkat istiyordum. Küçük bir kayma, büyük bir yol oldu. Giderek daha çok odasına uğradım. Ofiste fısıltılar başladı. "Artık muhasebeci değil, özel kalemi olmuş" dediler. O söz çok dokundu. Kendimden utandım. Eşim bana güvenmişti. Evde çay veriyor, Helin'i kucağıma koyuyordu. Ben ise o gece sessizce ağladım. Kendimi kaybetmiştim. Bir süre geri çekildim. Ama o adam geri adım atmadı. Sabrıyla yine yaklaştı. Bir gün ikimizden biri toplantı için şehir dışına gelmeli. Sen gelirsen rahat ederim dedi. Eşime söyledim. "Güveniyorum, dikkat et" dedi. Gittik. Toplantılar, otel ama geceleri sadece konuştuk. Hayat, acı, yalnızlık. Son gece bana baktı ve dedi: "Sen sıradan bir kadın değilsin. Seni istiyorum. İster resmi, ister dini. Sadece yanında olmak istiyorum." Gerçekti. Ağırdı ama evet dedim. Dönünce eşime baktım. Yatağımızda artık sevgi yoktu. Konuştum. Sakince devam edemem. O da sadece şunu dedi: "Beni unutma. Beni çok kırdın." Boşandık. Sessizce. Ali başka şehirdeydi. Helin küçüktü. Ben kararımı vermiştim. O adamla nikah kıydık. Sade, kısa, resmi. Aylar geçti. Hayatımız net değildi. Bazen ilgi, bazen uzaklık. İçimde hep bir huzursuzluk vardı. Bir gün telefonuna gelen mesajda başka bir kadının adı vardı.
Anladım. O adam artık benimle değildi. Kavga etmedim, topladım, çıktım. Sessiz, kırgın ama gözyaşsız. Birkaç gün sonra eski eşimin kapısını çaldım. Helin'i görmek istedim. Kapıyı açtı. Sertti. "Artık çok geç" dedi. "Ben evlendim. Helin yeni annesiyle. Hayatını karıştırmanı istemem." Ve hepsi orada bitti. Ne bağırış, ne aşağılanma. Sadece bir çizgi, bir kapı, bir sessizlik. Sonra hiç. Bazen kiralık bir odada, boş yatağın yanında oturup düşünüyorum. Ben ne zaman bu insan oldum? Hey Heli, Heli'nin bebeklik fotoğrafına bakıyorum ama sarılamıyorum. Ali bazen mesaj atıyor ama artık anne demiyor. Sadece iyi misin diye soruyor. Benim hikayem burada bitmiyor. Ama işte bazen bir hatanın bedeli sadece bir gözyaşı değil, bir ömür oluyor.